كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İnşallah başka bir mesele daha var, onu da konuşalım. Malumunuz üzere bu hafta Halil Sezai denen sözde sanatçı, ne sanatçısı bunların her tarafı sanatçı olsun olur her neyse. İşte görüntüleri izlediniz. Yaşlı bir adama, adam gürültü yapıyorsunuz kardeşim diye uyarıyor. Eline bir tane odunla ve iki tane adam, lan delikanlıysan tek başına yanına adam niye alıyorsun? Eline almış koca odun parçasını, arkasından bir tane arkadaşı geliyor. Arkadaşının elinde kocaman saksı var yani. Bunlar resmen cinayete teşebbüs yani kardeşim, ben kimse kusura bakmasın yani, açık açık cinayete teşebbüs. Adamı evinden çıkartıyor. Adam evin bahçesinde dövüyor. Yetmiyor, yolun ortasına çıkartıyor. Adamı ulu orta yerde tekme tokat dövmeye başlıyor. Adam rahatsızlanıp kalbi sıkışınca kelime-i şehadet getiriyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyor. Utanmadan bir de utanmadan sen ezan mı okuyorsun lan diyor. Adama bir daha dövüyor. Bak. İşte bu nedir biliyor musun kardeşim? Müslümanlıktan nasibini almamış bir adamsa, bak, İslam şuuru yoksa, İslam beyni yoksa, bir adamda, tamam mı? Kelime-i şehadet getiren bir adama ezan mı okuyorsun lan sen diyerek tekme tokat dalıyorsan kardeşim, senin beyin hücrelerin ölmüştür. Senin İslam'a ait beyin hücrelerin ölmüştür. Ve sen İslam dairesinden çıkarsın kardeşim. İslam dairesinden çıkarsın. Ne demek ya bu? Ya sen kimsin de ulu orta yerde kalkıp da yaşlı başlı adamı dövüyorsun. Tek başına savunmasız bulmuşsun adama dalıyorsun ha. Delikanlıysan tek başına git diyeceğim. Ama tek başına kime gidersin? Genç adama gidersin, yaşıtına gidersin. Ama sizde o delikanlılık yok. Siz anca böyle yaşlı adama 3 kişi gidersiniz bize. Tabi tabi. Yaşlı adama 3 kişi gidersiniz. Adamı sıkıştırırsın, döversiniz kardeşim. Ha? Sizin Müslümanlığınız da, sizin ahlakınız da bu kadar. Tamam mı? Sizin ne olduğunuz belli zaten. Anca içersiniz, anladın mı? İçersiniz böyle. Gece kulüplerine yerlerde sürünürsünüz. İsyan diye şarkı yaparsınız. Ha, hapishanede sana isyan diye bağırtırırlar Allah'ın izniyle. Allah adamı böyle yapar. Sen Allah'ın ezanıyla, sen kelime-i şehadetle dalga geçersen, yaşlı savunması bir adam döversen sana hapishanede isyan diye bağırttırırlar Halil Efendi.
İsmin güzel de kendin güzel değilsin, kusura bakma kardeşim. Ha bugün böyle güncel meselelerden biraz böyle hani veryansın ederek konuşuyoruz ama kıymetli kardeşlerim hakkınızı helal edin. Yapacak bir şey yok. Bugün biraz dediğim gibi rahatsızlık var. Hakkınızı helal edin. Ama yine elhamdülillah yani biraz toparladık Allah'ın izniyle. Bu hafta sohbet kısa sürecek ama haftaya inşallah bunun acısını çıkartırız. 1,5-2 saat konuşuruz Allah'ın izniyle. Tabi dinlerseniz inşallah. Dinleyin. Allah için konuşuyoruz. Ha dediğim gibi bu Halil Sezai ve onun türevleri. Zaten onun avukatlığında kimin yaptığı ortaya çıktı bu. <laughs> Eren Erdem midir nedir ne halttır o meymenetsiz herif. Ona da buradan özel selamımı söylüyoruz. Meymenetsiz diyor. Ben kimseden lafımı esirgemiyorum kardeşim. Bizim kardeşler bana diyor ya hocam diyor böyle hani herkese çatma diyor. Çatacağım kardeşim, niye çatmayayım ben ya? Ona sesini çıkarma, buna sesini çıkarma. Adamlar havlasın, huvlasın, millete iş koysun, milleti dövsün. Milleti döven adamın avukatlığını yapsınlar. Biz burada aman ya işte biz bulaşmayalım, bizi de mahkemelerde sürünelim kardeşim, ne olacak ya? Allah Allah. Allah Celle Celaluhu Halil Sezai'nin de tez zamanda müstahakını verdi. Allah daha beterini versin inşallah. Amin. Amin deyin kardeşim ya. Allah Allah. Şimdi kıymetli kardeşlerim son meselede konuşalım inşallah. Sohbetimizi inşallah bitireceğiz. Yani aslında mesele biraz hallolundu ama meseleyi kendime de biraz bağlayacağım. Niye bağlayacağım da söyleyeyim. Şimdi kıymetli kardeşlerim, hafta başı rahatsızlandık Allah'ın izniyle. Ama elhamdülillah toparlıyoruz. Yani gün içinde ağrımız sızımız oluyor ama ilaçlar biraz daha hafifletiyor Allah'ın izniyle. Kardeşler hani niye ilan paylaşmadınız hocam, hastalarınızı niye belirtmediniz gibi şeyler söyledi. Ben şu yüzden ilan yapmadım. Hani açık açık sayfamızda. Kardeşim bu memlekette Nihat Hatipoğlu hocamız malumunuz üzere koronavirüs hastalığına yakalandı ve hastayım diye ilan paylaştı. Aman ya Rabbi, adama ne hakaretler, ne küfürler. Hey, öl, geber, bilmem neler. Aman ya Rabbi ya. Bu hastalık moral hastalığı kardeşim. Sen milletten dua beklemek için ilan paylaşıyorsun, hastayım diyorsun. Millet sana küfür ediyor, hakaret ediyor. Öl geber diyor. Ya bu adamda moral kalır mı? İnsanın moralini bozar böyle adamlar. Ya biz de hastayız diye şey paylaşıyoruz. <laughs> Millet çakal çukal it sürüsü de bize öl diye, ölelim diye şey yapıyor yani. Ölelim diye şey bekliyor resmen yani. Ha biz ne dedik kardeşim? Ciğersizleri, neydi belirsizleri, haysiyetsizleri sevindirmeyelim diye ilan paylaşmadık. Ama elhamdülillah Rabbim her zaman yanımızda. Elhamdülillah buna yakin ediyoruz. Görüyoruz yani, şahit oluruz Allah'ın izniyle. Ha, o yüzden şimdi konuyu nereye bağlayacağım?
Bu hafta Lalegül Kasap diye bir mevzu oldu biliyorsunuz. İşi nereye bağladılar? Cübbeli Ahmet hocamıza bağladılar. Malum medya, sol medya, sol cenah. O yani sol cenahın da zındık bölümü. Vay işte Cübbeli'nin sucukları bilmem ne oldu. Cübbeli at kesiyormuş, cübbeli eşek kesiyormuş. Cübbeli millete eşeğin sucuğunu yediriyormuş. Bilmem ne yapıyormuş da aman yarabbim. İftira üstüne iftira. Aman yarabbim neler neler. <gasps> Ya bunların eline düşmektense var ya tövbe estağfurullah ya. İnsan ölmeyi yeğler ya. Düşünsene kardeşim ya. Hastayım diye ilan paylaşıyorsun, geber diyorlar. İsminle alakası olmayan bir şey paylaşıyorsun. Yani bir şey olmuş olay. Seninle alakası yok. Ya Lale Gül'ün Cübbeli Ahmet hocamızla bir alakası yok ki. Sadece katılıyor da canlı yayına. Mesela bizim aynı Berat TV gibi. Biz Berat TV'ye çıkıyoruz, canlı yayın yapıyoruz, geri çekiyoruz, evimize gidiyoruz. Berat TV'nin bende ne alakası var? Kambam yok, bir şeyim yok. İlişkim yok. Yani ortaklığım yok, bir şeyim yok. Bu kadar. Şimdi yarın gün Berat TV'de bir şey olsa kalkıp da adamlar bana sövse ben derim hayırdır derim ya. İşte bunlar yapıyor işte. Lalegül diye kasap çıkıyor. Lalegül bilmem neyle oraya orada bağlıyor. Oradan oraya bağlıyorlar. İşi döndürüp dolaştırıp nereye getirdiler abi? Cübbeli Ahmet'in kasabından at eti çıktı. Cübbeli Ahmet'in kasabından eşek eti çıktı. İşte Cübbeli Ahmet millete at eti yedirdi. Eşek eti yedirdi. Bilmem neyin sucuğunu yedirdi. Ya bu memleket maalesef işte sıkıntı nerede biliyor musunuz kardeşlerim? Bakın Cübbeli Ahmet'in bilmem ne kasabında şu etleri yedirildi diye olay çıktı. Sol taraf anında kümelendi. Anında bir tweetler, bir olaylar, bir haberler. Aman yarabbim ortalık yıkılıyor. Ama aynı olay sağ cenahta birinin başına gelsin. Yok arkadaş ya, yok bizde birlik, yok kardeşim bak ben açık açık konuşuyorum. Tamam var da bunlar kadar olamıyoruz. Bunlar yani bu gavurlar var ya, bu zındıklar böyleler. Bak her zaman söylüyorum kardeşim. Bak her zaman söylüyorum onlar böyle. Her zaman. Ama bizde sıkıntı büyük kardeşim. Bizde birleşme çok az ya. Yok kardeşim ya. Yapamıyoruz ya. Ne oldu? Cübbeli Ahmet hocam çıktı, gereken açıklamayı yaptı. Lalegül TV'de gereken açıklamayı yaptı. Belgelerle beraber. Bilmiyorum yok isim benzerliği varmış da soy isim benzerliği varmış. Her neyse kardeşim ya. Şimdi Cübbeli Ahmet hocam da dedim mi mahkemeye vermiş. Eğer mahkemeye kazanırsa Cübbeli Ahmet hocam onlara sucuk yedirecek. Tabi. Hem onlara at sucuğunu yedirecek. Eşek sucuğunu yedirecek. Fakir fukara de normal işte tazminat kazanırsa normal helalinden helal olan sucuklardan dağıtacağız. Elhamdülillah kardeşim işte bu ya. Olması gereken bu.
Ne diyoruz kardeşim? Şimdi geneli toparlarsak, deminden beri az önce anlattığımız bütün meselelerde konuşulan şeye bakarsan, millet nerede, biz neredeyiz, ümmet nerede, Allah selamet versin. Doğu Türkistan yanıyor, Suriye yanıyor, Irak yanıyor, Arakan yanıyor, Keşmir yanıyor, Afganistan yanıyor, Pakistan yanıyor, İstanbul yanıyor. Aman ya Rabbi. Onun sucuğunu yemiş, bilmem yaşlıyı dövmüş, köpeği arabasının arkasında süründürüyor. O cinci bilmem ne yapmış. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi mevzulara bak, işlere bak ya. Twitter'daki gündeme bak ya. Twitter'da Ebu Hanzala'ya hashtag açmışlar. Ebu Hanzala serbest kalsın mahkemesi var. İşe bakar mısın? DAEŞ terör örgütünün baş elemanlarından Ebu Hanzala Zındıkı Ekber mahkemesi var. Neymiş? Serbest kalsın. Bak memlekete bak. Ah Osmanlı ah. Osmanlı olacaktık, şunların kafalarını bir koparaydı be. Ah şeriat ah. Allah'ın kanunları. Allah'ın kanunlarının olmadığı yerde çakalların kanunları hükmeder kardeşim.